on altı gün önce yaşadığımız çifte afetin yasını tutup yaralarını sarmaya çalışırken dün akşam yaşadığımız çifte felakette yine binalar devrildi, yine yollar çöktü, yine yıkıldık.
Çok şiddetli sallanıyor Hatay.
Oo, oo, aman Allah'ım.
Abi, abi.
Hala devam ediyor.
Allahu Ekber.
Evlerden uzak.
Kimse var mı? Çevremizdeki binalardan ses geliyor şu anda. Sakin.
Hala yıkılıyor. Bora, deprem oluyor Bora.
Anladığım kadarıyla aman abi. Aman abi.
Yine peş peşe, yine büyük bir şiddetle geldi. Felaketin acısı yeni depremlerle katmerlendi.
Az önce çok ciddi bir deprem oldu. Antakya tekrar sallandı.
Binlerce afetzede sokaklarda, çadırlardaydı. Saat yirmi sıfır dörtte Kızılca kıyamet koptu.
Tamam, tamam.
Kalbim çarpıyor.
Alo. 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 Medine bak, çadırda kalın, eve geçmeyin.
Allahu Ekber.
Bu kez merkez üssü Hatay'ın Defne ilçesiydi.
Deprem üstüne deprem yaşıyoruz. Bu bir artçı mıydı bilmiyoruz ama çok büyük bir deprem olduğu kesin. altı nokta dört olarak açıklandı büyüklüğü.
Artçı değil, yeni bir depremdi. Korku, panik yine her yanı sardı.
Oo, oo, aman Allah'ım.
Panik yok. Deprem oldu. Deprem çok kötü.
Üçümüz de aynı anda yere düştük. Ayağa bile kalkamadık.
O kadar sarsıldı.
O kadar sarsıldı.
Kabus peşlerini bırakmadı. üç dakika sonra bu kez Samandağ merkezli beş nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde çok şiddetli bir deprem daha meydana geldi.
Çifte afeti hasarlı atlatan pek çok bina yerle bir oldu.
Çevremizdeki binalardan ses geliyor şu anda.
Yollar çöktü.
Önce altı nokta dört ardından da artçı sarsıntılar nedeniyle çevre yoluna bağlanan Antakya yolunda da yeni bir göçük oluştu. Yoktu bu göçük herhalde.
Yoktu. Son yani sekiz buçuk sıralarında olan depremle meydana geldi ve şiddetli bir depremdi.
Biraz önce geçtiğimiz yol bu hale gelmiş.
Hamile afetzede korkudan erken doğum yaptı.
Geldik buraya, doğum yapacak dediler. Ee, ondan sonra yarım saat sonra doğum yaptı.
Birçoğu fenalaşıp sinir krizi geçirdi.
Yıkıldı, çok kuvvetli bir deprem oldu arkadaşlar.
İskenderun Devlet Hastanesi tahliye edildi.
İskenderun Yeni Devlet Hastanesi sağlam ama hastaneye tahliye kararı verildi. Şu anda dışarıya Sahra Hastanesi kuruluyor. Yoğun bakımdaki hastaların hepsi sevk edildi Adana'ya, Mersin'e.
Tarihi Hatay Valilik binası kullanılamaz hale geldi. Antakya Asri Mezarlığı'nda manzara korkunçtu. Mustafa Kemal Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin yedi katlı misafirhanesi de yerle bir olmuştu. Çöken binadan geriye sadece bu yangın merdiveni kaldı.
Dünkü depremden sonra bütün hasarlı binaların yıkılmasına rağmen yangın merdiveninin ayakta kalması beni şaşırttı.
Afet sadece Hatay'ı değil, yakındaki şehirleri de vurdu.
Evlerden uzak!
Şu anda bizler Gaziantep'teyiz ve ciddi şekilde deprem hissedildi ve panikle herkes kendini sokağa attı.
İlk deprem gibiydi diyebilirim çok net olarak. Çok çok uzun sürdü ya.
Sakin sakin, panik yok.